İklimi ziya, etrafı huzur. Şimdi de öğrencimiz Azra Nur Özcan'dan Ezeli Nur isimli şiiri dinleyeceğiz. Alkışlarınızla Azra Nur'u sahneye davet ediyoruz.
Ezeli Nur. Nurdan çehrendeki bu nikap da ne? Güneşlere taç giydiren ışıkken, hep hicranla bunca yıl bunca sene, geçmiş gidiyor baharlar beklerken. Ey mukaddes kitap, ey ezeli nur, ey iklimi ziya, etrafı huzur. Son demde bir kere daha ne olur, geliver, ışık karanlığı boğarken. Bahar olmasa da sonbahar olsun, cihanlar bütün avazınla dolsun. Yeniden namın her yanda duyulsun, şu fani hayatlarımız biterken. Ey mukaddes kitap, ey ezeli nur, ey iklimi ziya, etrafı huzur. Son demde bir kere daha ne olur, geliver, ışık karanlığı boğarken.
Beklerken.